Bizim de öğrendiğimiz kadarıyla yangında daha önce hem küçükken hem de büyüdükten sonra bir kez daha, hatta iki kez olduğu söyleniyor. Yangından kendisini Fatih İtfaiye Erleri'nin kurtarmış olması. Bu sebeple bir vefa borcu, bir gönül borcu gibi düşünmüş ve e, tüm mirasını şeyler de dahil olmak üzere, yani gayrimenkuller de dahil olmak üzere ve bankadaki parası da dahil olmak üzere Fatih İtfaiye Erlerine bıraktığını bildirmiş vasiyetnamesinde. Belki bu davanın dikkat çekmesinin sebeplerinden biri de buydu. Dava açıldığında, yani vasiyetname açıldığında e, çok ciddi bir meblağ olduğunu öğrendik. Hesabında olan paranın ve mülklerinin. E, bu gelirinin nereden geldiği e, düşünüldü, konuşuldu. İlk Türkiye güzellerinden, güzellik kraliçelerinden olduğunu biz de öğrendik. Mahmure Birsen Sakaoğlu'nun eşinin de ünlü bir cerrah olduğunu, hatta yurt dışında da görev yaptığını öğrendik. Mahmure Hanım tek başına yaşayan bir bayanmış. Yine Fatih'te yaşıyor. Tek başına evinde kalıyor. İşte manevi oğlunun kendisiyle ilgilendiğini söylüyor. Ve maalesef tek başına da vefat eden bir bayan. Şu an Fatih İtfaiye Erleri tabii hem bir minnet borcu duyuyorlar hem de mutlular. Ama dava o kadar uzun sürdü ki sonunu göremeyen, davanın sonunu göremeyen müvekkillerimiz oldu. Dava devam ederken beş kişi itfaiye erlerinden, mirasçılardan vefat etmiş oldu.
Senelerden iki bin yılı görevdeyiz. Santraldan anons, yangın var Akdeniz Caddesi. Olay yerine vardık. Halk içeride birisi var, birisi var diye heyecan içinde bize içeride birinin olduğunu söylediler. Biz hemen kurtarma timi harekete geçti. Yangın söndürme timi de diğer taraftan harekete geçti. Ben kurtarma timinde otomatik merdiven, diğer arkadaşlar da apartmanın merdiveninden olay yerine doğru çıktık. Dördüncü katta yangın var. Otomatik merdivenle yangın yerine ulaştığımda perdeler ve koltuklar yanıyordu. İçeri yoğun duman. Camları kırıp içeri girdim. Yoğun duman olduğu için ayakta durulmuyordu. E, yatarak, uzanarak e, olay yerindeki içeride kalan insana ulaşmaya çalıştım. Bir ses duydum, bir inilti duydum. O tarafa doğru yatarak vardım. E, yatakta yatan ihtiyar bir kadın olduğu gördüm. E, onu yataktan alarak e, apartman şeyin, e, dairenin e, kapısına doğru çektim. İçerideki dışarıdan gelen arkadaşlar da çelik kapıyı açtım. Onlarla beraber kadını dışarı çıkardık.
Ambulans bizimle her zaman göreve gelir. Ambulansa verdik. Kadın e, çok duman yutmuştu ve yorgundu. Onları içeri aldık. Ambulansın içine aldılar. Hemen hava verdiler. Biz söndürme hareketlerine başladık. Her zamanki gibi sıradan bir olay olarak biliyorduk. Ta ki iki bin dört yılına kadar. iki bin üç yılının sonlarında Mahmure Ana'nın vefat ettiğini söylediler. iki bin dört yılında öğrendik bunları. iki bin dört yılının baharında bize miras kaldığı söylendi. Nasıl olur, kimdir? Araştırmalarımıza göre bir baktık ki Mahmure Sakaoğlu iki bin yılında itfaiyeyi kurtarmış. dört yaşında da tulumbacılar kurtarmış bu han-, hanımefendiyi. bin dokuz yüz otuz altı Türkiye güzeli ve Amerika'da doktorluk yapmış, çocukları olmayan bir aile. Ondan sonra iki bin dört yılında avukatlar geldi. İşte böyle böyle söylediler bir miras. O zamandan bu zamana kadar devam eden mahkeme, e, Mahmure anamız Allah razı olsun. E, bir anamız vardı, bir de Mahmure anamız oldu, iki anamız var. Allah yüz bin kere razı olsun Mahmure anamızdan.